Harika bir bayram gününün ikinci günü. Hepinize iyi bayramlar. Sevgili arkadaşlar, bugün çok güzel sistem açıkları buldum. Bu sistem açıklarını sizinle paylaşacağım. Ümit ediyorum ki bu sistem açıklarını öğrendikten sonra işinizi bambaşka bir boyutta ilerletecek ve çok farklı yerlerde artık ticaret yapacaksınız. Her şeyden önce beni tanımayanlar için ismim Akın Yılmaz. İngiltere, Londra'dan hepinize sesleniyorum. Bugün videonun konusu aslında biraz ağırlıklı olarak yapay zeka, affiliate sistemleri ve arka tarafta dropshipping sistemleri nasıl bu yapay zekayla bu kadar mükemmel bir hale geldi. Yapay zekanın geliştirmiş olduğu Manus AI, Proxy ya da arka tarafta Do Browser gibi eklentiler artık sizin günlük yaptığınız işlerin rutinlerini inanılmaz derecede kolay bir hale getirecek. Örnek veriyorum, bugün bir iş yerinde çalışıyorsunuz ve günlük olarak yapmanız gereken işler var. Diyelim ki ne yapıyorsunuz? Saat 10 ile 11 arası internetten çalışmış olduğunuz firmaya rakiplerinin analizini yapıyorsunuz. Saat 11 ile 12 arası, örnek veriyorum, internet platformlarına sosyal medya hesaplarını yönetiyorsunuz varsayıyorum. Onlar adına post paylaşıyorsunuz. Saat 1 ile 12 ile 1 arası arka tarafta diyelim molanız var. Ondan sonraki süre içerisinde işte internetten insanlara mesaj atıyorsunuz ve onlarla görüşüyorsunuz. Sürekli onlara, örnek veriyorum, hizmetinizi anlatmaya çalışıyorsunuz. Geri kalan zamanlarda da işte işinizi büyütmek için bir şeyler yapıyorsunuz. Eğer ben size desem ki ben bu sistemi yıllar önce yapay zeka ile çözdüm ve bu sistem sayesinde neredeyse 1,5 milyon pound'un üzerinde para kazandım ve bunu şu parmağımı oynatmadan yaptım. Yani zamanında oynattım da şimdi oynatmıyorum, öyle söyleyeyim. Ve bunun kurulumu ortalama olarak arkadaşlar benim şu an gördüğüm sistemde 6 saatlik bir süreyi alıyor. Ve ömrünüzün sonuna kadar, tabii sistem geliştikçe siz de güncellemek istiyorsunuz, ayrı bir konu, ama 6 saatlik bir süre içerisinde bu sistem otomatik olarak yapay zeka ile çalışıyor. İşte bu videoda biraz daha buna değineceğim ve bu işi yapmak isteyen insanlar varsa kullandığım, benim kendim kullandığım ve size önerebileceğim bazı yazılımları anlatacağım. O yüzden bu videoda yapmak istedikleriniz ve bahaneleriniz varsa lütfen bir tarafa kağıt kalem alın. Bu işi neden yapmadığınıza dair bahanelerinizi yazın ve yorumlarda benimle paylaşın. Ben de o bahanelerinizin nasıl çözümü olduğunu ve sizler de yapmak isterseniz nasıl sonuçlar alacağınızı göstereyim. O zaman hazırsanız uçuşa başlayalım sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak anlatmış olduğum sistem size gösterebilmem için ekran paylaşımını başlatmam lazım sevgili arkadaşlar. Çünkü sürecin nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor diye ümit ediyorum. Şu an ümit ediyorum bütün herkes ekranı görüyordur sevgili arkadaşlar. Şimdi burada ilk önce size göstereceğim bu yapay zeka sistemlerinden bir tanesi Caption AI. Şimdi sistemi anlatacağım ama her şeyden önce Caption AI ile neler yapabiliyorsunuz? Bu göstermiş olduğum sistemler arka tarafta sevgili arkadaşlar ben gerçekten çok ciddi anlamda paralar kazanmanızı sağlıyor. Ben arka tarafta sizlere göstereceğim bu süreci. Eğer siz de yapmak isterseniz benimle beraber sisteminizi kurun. Çünkü böyle bir video kolay kolay gelmez. Bayram olduğu için herkesin mutlu olmasını istiyorum. Ben çok mutluyum. Umarım siz de mutlusunuzdur sevgili arkadaşlar. Peki Caption AI ne yapıyor? Caption AI sizin arka tarafta yapmış olduğunuz sistemi otomatik olarak videolara bölüyor ve yapay zeka sizin adınıza bu videoları yapıyor. Peki bunlar nasıl oluyor? Bu şu şekilde oluyor. Buraya kayıt oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra bu birinci aşama tabii ki. Ben sisteme kayıt olayım ilk önce tekrardan. Okey. Tamam, hesabıma giriş yapalım ve ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Belirli bir limiti var sadece, bilginiz olsun. Burada AI Short bölümü var. Şimdi ya ben video çekmiyorum. Ne videosundan bahsediyorsun Akın? Yani ne yapacağım, ne edeceğim diye düşünüyorsan hiç merak etme. Şimdi sana göstereceğim. Şimdi örnek veriyorum. PartnerStack, ClickBank, Impact ve diğer internet siteleri gibi yerlere kayıt olduğunuz zaman burada en önemli şeylerden bir tanesi şu sevgili arkadaşlar. Eğer gerçekten doğru bir şekilde yapabilirseniz bu anlattıklarımı ciddi başarılara ulaşacağınızı düşünüyorum. Çünkü ben yaptım ve inanılmaz derecede artık yani bu bildiğim bilgiyle kolay. Öncesinde o kadar kolay değil. Hatta burada sizinle de paylaşmam gerekiyorsa buradan çok kısa bir süre içerisinde, 30 günlük bir süre içerisinde 1000 dolara yakın sadece bir affiliate şirketi para verebiliyor. Bunu örnek veriyorum. 90 güne çıkardığınızda 3000 dolar ve bunu da arka tarafta tüm zamanlara çıkardığınızda 66.000 dolar ve bunu örnek veriyorum 12 ay yani bir yıllık süreye çıkardığınız zaman da gelecek için <laughs> galiba last 12 month'tan bakalım 15.000 dolar. Yani hiçbir şey yapmadan bile sadece bir affiliate şirketinden 15.000 dolar para kazanabiliyorsunuz. Arka tarafta binlerce var. Peki bu binlerceyi nasıl ulaşacağız ve bu kadar bilgiyi nasıl doğru kullanacağız? İşte işin en güzel ve en ilginç tarafı bu dünyadaki bana göre her şey çok kolay ama insanların anlaması kolaylık kısmından biraz farklı oluyor. Ne demeye çalışıyorum? Şunu demeye çalışıyorum. Şimdi burada Affiliate Marketing bölümü var. Affiliate Marketing bölümünde ben bu arada bunun yazılımını yapıyorum. Artık çok daha güzel olacak. Arka tarafta sizin için sabahlara kadar çalışıyorum. Şimdi diyelim ki burada NordVPN.
Diyor ki NordVPN satış başına 50 dolar gibi bir para veriyor. Nereden kayıt olabiliyoruz? CJ Affiliate'den. CJ Dropshipping değil. CJ Affiliate nedir? Sevgili arkadaşlar, CJ Affiliate'de aynı arka tarafta affiliate şirketleri gibi binlerce affiliate şirketin ortak çalıştığı bir şey. Bunun içinde Awin de var, farklı. İlk önce buraya kayıt olmanız gerekiyor. Buraya kayıt olduktan sonra çok kolay bir şekilde giriş yapmanız gerekiyor teknik olarak. Bilgilerinizi giriyorsunuz. Sisteme kayıt oluyorsunuz. Sisteme kayıt olduğunuz zaman burada robot olmadığınızı onlara ikna etmeniz gerekiyor. Burada benim bu hesabı herhalde şey yapmam lazım. Şu an ana hesabım olmadığı için giriş yapmam lazım. Sonra diyelim Partner Stack'tan. Şimdi ben örnek veriyorum. Partner Stack'a geliyorum ve buradan ne olacak? Commission değil, Discord Partnership bölümüne geliyoruz. Ve buraya geldikten sonra örnek veriyorum. Şuraya ben VPN yazıyorum. Şimdi burada tabii ki farklı farklı şeyler çıkıyor ama burada bizim bulmamız gereken şey arkadaşlar, hangi şirkette çalışmak istiyorsun? Mesela ManyChat şu an trendingmiş. Örnek veriyorum. ManyChat'e gitmemiz lazım. ManyChat'e gittiğimiz zaman ben ManyChat'i mesela Impact üzerinden çalışıyorum. Partner Stack üzerinden çalışmıyorum. Şimdi ilk yapmam gereken buradan link bölümüne tıklıyorum. ManyChat'in bana vermiş olduğu linklere bakıyorum. Diyor ki %50 veriyor. İlk 2 ay. Bence güzel bir para. Şuraya tıklıyorum. Geliyorum ikinci aşamaya. Buraya ManyChat'in linkini yapıştırıyorum. Sonra Enter'e basıyorum. Burada bu bayağı bir şey olduğu için sevgili arkadaşlar affiliate link bu belki büyük ihtimal vermeyecektir. O yüzden ne yapacağız? Biz direkt ManyChat'in kendi sayfasından bu linki alacağız ve buraya bunu yapıştıracağız. Sonra bu bizim adımıza yapay zeka video yapacak. Ben bunu arka tarafta make.com üzerinden otomatik olarak da yaptım. Ama bu biraz karışık bir setup. O yüzden bilmeyen arkadaşlar için belki ilginç olabilir. Make.com ya da arka tarafta N8N. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar sistemlerinizi otomasyon şeklinde böyle manuel yapmaktansa saniyeler içerisinde mesela ben burada ne yapmışım? Akın ManyChat bu değil. Bu olması lazım. Örnek veriyorum. Bakın burada bir flow kurmuşum ben. Bilgiler Google Drive'dan geliyor. Discord'a gönderiliyor. Discord'dan Cloud Convert'ten HTTP'ye gönderiyor. Yapay zeka API ile buradan videosunu oluşturuyor. Instagram'dan paylaşıp bana paylaştığına dair Drive'da rapor sunuyor. Bu sistem Normal maaş verdiğiniz, normalde ya da maaş aldığınız, hani çalışıyorsunuz ya, bir işi 7/24 yapabiliyor. Yani şu an diyorsunuz ki ben Instagram'da, sosyal medyada bir içerik üreticisiyim. Güzel kardeşim, ne kadar para veriyorlar sana, örnek veriyorum. 500 pound para veriyorlar. Harika. Bu sistemi ben örnek veriyorum, 100 pound'a satıyorum. 7/24 çalışacak senin adına. Otomatik olarak hastalanmayacak, canı sıkılmayacak, depresyona girmeyecek ve 7/24 senin için algoritmada şu an yani saniyesinde haber düştüğü an dünyaya herhangi bir internet sitesinden o bilgiyi en güncel şekilde senin sayfanda paylaşacak. Siz benim dünyadaki bütün haberlere saniyeler içinde nasıl ulaştığımı düşünüyorsunuz? Elbet ben araştırıyorum gece gündüz ama şunu demeye çalışıyorum. En yenilikçi olduğunuz zaman ancak en büyük şeylere ulaşırsınız. O yüzden sürekli de takip edemeyeceğinize göre yapay zekanın yapmasına izin vermek durumundasınız. Ya da yok ben hala old school yaparım diyorsanız yapmaya devam edin. Çok kısa bir süre içerisinde neler olduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ha, niye anlatıyorum bunu? Çünkü Make.com, N8N gibi internet siteleri çok daha kolay bir şekilde günlük yaptığımız işleri saniyeler içerisinde yapıyor. Peki ne işe yarıyor? Biz buradan eğer affiliate şirketleriyle saniyeler içerisinde anlaşıp bunu otomasyona koyarsak ve yapılan videoları saniyeler içerisinde sistem paylaşırsa her gün düzenli olarak otomatik bir gelir kaynağınız olacak. Artık çalışmanıza gerek yok. Çalışabilirsiniz ve çalışmanızı tavsiye ederim. Yani ben niye sen niye çalışıyorsun <laughs> diye sorabilir. Ben seviyorum arkadaşlar. Yani bunun sonu yok ki. Bu bir tane gibi değil ki. Yüzlerce, binlerce şey var ve bunu kurmak artık çocuk oyuncağı. Hala bunu yapmıyorsanız bir şey diyemiyorum. O yüzden bu sistemin bu vermiş olduğum dosya içerisinde ki bütün affiliate şirketlerine bakın. Instagram'da paylaşmış olduğum çoğu linkleri burada paylaşıyorum. Bunları düzenliyorum zaten yavaş yavaş. Burada yüzlerce, binlerce affiliate şirketi var benim kayıt olduğum ve herhalde 4000 tane vardır diye biliyorum burada. Yok, burada ne kadar varmış? 500 tane var. Ki bundan daha da çok da var da ben hepsini koymadım. Yanlarına ne işe yaradığını da yazdım. Eğer yapmak istiyorsanız. Örnek veriyorum, radarı önerebilirsiniz. Tek yapmanız gereken bu internet sitelerine geliyorsunuz. Ve en aşağı iniyorsunuz. Burada partner bölümü var her sitenin. Buradan Become a Partner diyorsunuz. Sonra buradaki bilgileri dolduruyorsunuz. Apply'a basıyorsunuz. Sonra mail geliyor size. Ondan sonra da bu linki kullanarak artık insanların tanıtımını yapıyorsunuz. Peki. En güzel, ya çok taktik var aslında. Hani şunu yapın, bunu yapın demeyeceğim. Nasıl yapmak istiyorsanız yapın.
Fakat gerçekten keşke yıllar önce böyle bir şey olsaydı. Yani affiliate marketing yüzyıllardan beri var. Sadece içerik üretme, yüzünü göstermek istemiyorsanız şu an dünya üzerinde en iyi para kazanabileceğiniz iki iş modeli var hemen hemen. Yapay zekayla içerik üretme şu anlamda. O içeriği bir şey affiliate sistemine yöneltme. Yapay zeka yazılımları, bizim örnek veriyorum Make.com, N8N ya da örnek veriyorum Okyanusi AI gibi yazılımlar bana göre dünyayı değiştirecek. Çünkü arka tarafta olan şeyler çok ciddi. Örnek veriyorum, ben bugün 260 pound kazanmışım burada baktığınız zaman. Yani anlatabiliyor muyum? Arka tarafta çok şeyler var. Çok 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 şeyler yani ciddi anlamda ve bunu doğru şekilde kullanırsanız bu yapay zekalar her şeyi yapıyor. Yani ben kesinlikle herkese tavsiye ederim. Mesela örnek veriyorum, ben burada özel yapay zeka robotları yarattım. Finans uzmanlığından zayıflamaya, kariyerden dizayna, eğitmenden, dil eğitmeninden zaman yönetimine, partner yani ebeveyn koçundan fitness koçuna. Çok ciddi söylüyorum. Bunu benim yapay zekam diye söylemiyorum. Ben bilen varsa en azından şunu söylemek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz fitness trainer var. Sevgili arkadaşlar, şurada nasıl gözükeceğim bilmiyorum. Ekran paylaşmayı durdurmam lazım sanırsam. Okey, niye ben böyle ufak gözüküyorum? Kendimi alayım tekrar ama almıyor. Neyse. Tamam, mecbur ekran göstermem gerekiyor herhalde ya da share screen diyeyim de en azından. Okey. Şöyle yapsak oluyor mu? Heh, tamam, süper. Evet, şunu remove yapalım. Şimdi arkadaşlar ben bilen varsa yaklaşık 13'lü yaşlarımdan herhalde 19-20'li yaşlarıma kadar profesyonel voleybol oynadım. O yüzden boyum uzun ve voleybolu çok seviyorum. Eski vücut yapım benim çok zayıftı. Beni görseniz tanımayabilirsiniz. O kadar zayıftı. Çünkü voleybolcu olduğumuz için bir de smaçördüm. Mümkün mertebe üstümde kilo taşımayı sevmem. Yani çünkü ne kadar daha ağır olursanız o kadar daha yavaş oluyorsunuz. Yani en azından voleybol için konuşuyorum. Şimdi voleybolda genç yaşlarda iyi olmak, yani zayıf olmak ve fit olmak çok güzel. Fakat belirli bir yaş seviyesinin üstüne çıktığınız zaman, özellikle 30'ların üstüne, insanın vücudusu ister istemez organizmalar yavaşlamaya başlıyor. Eskisi kadar hızlı yediğiniz şeyleri öğütemiyorsunuz.
Ve ben uzun bir süre günlük 16 saat bilgisayarlarda çalıştığım için artık yavaş yavaş bel problemlerinde sorunlar olmaya başladı. Yani Allah'a şükür bir şey yok ama şunu demeye çalışıyorum. Spora ihtiyacım vardı. Çünkü ben kendimi bildim bileli sporla uğraşıyorum. İşte gerek yani çok eskiden beri MMA ile ilgileniyorum. Ama eğitmen olarak, yani eğitim olarak katılıyorum. Dövüş sanatlarını çok seviyorum. Arka tarafta profesyonel Beşiktaş'ta kalecilik yaptım. Voleybol oynadım, basketbol oynadım. Yani kendimi bildim bileli 5 yaşımdan beri bir sporun içerisindeyim ve bu sporla ilgilenmeyi çok seviyorum. Uzun zaman biraz bilek güreşiyle uğraştım. Şunun için söylüyorum sizlere. Şimdi kaybetmiş formumu tekrar yerine getirebilmem için de bana gerçekten çok iyi bir program lazımdı. Sonra ben kendi yapay zekamla uzun bir konuşmadan sonra bana 3 aylık bir program çıkardı. 3 ay içerisinde 15 kilo aldım. Zayıflamam gerekirken şu an neredeyse 115 kiloya yakınım. 110-115 kilo arasındayım. Bilmiyorum, oradan ufak gözüküyorum da ayağa kalkınca öyle değil. Ve şunu demeye çalışıyorum. Çok sağlıklı ve güzel bir şekilde hem kilo alıp hem kütlemi genişletebildim. Bunu da çok ciddi söylüyorum. Buradaki fitness yapay zeka hocamdan bana verdiği bütün komutları değerlendirerek yaptım. Belki size tuhaf gelebilir ama emin olun, bakın benim çalışma programım, örnek veriyorum. Burada ve bana göre dünyanın en iyi spor programlarından bir tanesi. Benim vücudumda inanılmaz derecede etkili bir sonuç aldı. Bu aynı şekilde zaman yönetimi için de olabilir, fotoğraf oluşturmak için de gece planlayıcısı, tatil planlayıcısı vesaire vesaire. Örnek veriyorum, tasarımlarınızı satmak istiyorsunuz. Burada vermiş olduğunuz prompt'tan bakın harika tasarımlar çıkartabiliyor. Örnek veriyorum, İstanbul manzarası, martı uçuyor gemi. Böyle bir şey bilmiyorum. Burada komutu veriyorsunuz mesela ve API key'ini değiştirdim. Şu an çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum ama aktif olması gerekiyor. Şimdi bu yapay zeka ne yapıyor? Bütün yapay zeka programlarına verdiğiniz paranın hepsini bir yapay zeka içinde birleştirdim. Bunu kendim için yaptım ama kullanmak isteyen varsa kullanabilir. Neden mi? Şu sebepten. Şimdi bilen varsa yapay zekada fotoğraf oluşturmasını ayrı, işte örnek veriyorum, işte ne diyorlar ona, Leonardo kullanabilirsiniz, o bu. İşte başka şeylerle aynı, ürün kod yazmak için ayrı, girişimciler için ayrı, şunlar için, e-ticaret için. Ya ben dedim ki bunların hepsi bir şeyin içinde olamaz mı? Oluyormuş. Yaptık. Size de tavsiye ederim. Bayağı proaktif ve işinizi inanılmaz derecede ilerletebilecek bir şey. Ücretsiz önceden kullanmanıza izin veriyordum. Ama gördüğüm bazı insanlar bunun gerçekten yüzlerce saate hesap açıp kullanmaya başlayınca mecburen bunu bu şekilde yapmak durumunda kaldım. Çünkü yani iyi niyetimi farklı kullanmaya çalışan insanlar yüzünden mecbur durdurmak durumundayım. Ama çok ufak bir para koydum. Normalde ChatGPT 19 pound gibi parası varken bunu 9.99'a başlangıç token sayısı olacak şekilde kullanabiliyorsunuz. 50 binin üzerinde Words token veriyorum çünkü. Şunu demeye çalışıyorum. İlla bunu kullanın diye söylemiyorum. Ben benim hayatımı kolaylaştıracak bir sistem yaptım. Bu sadece bu. AI chat bölümünde aklınıza takılan her şeyi ya da işte örnek veriyorum AI kod bölümünde YouTube'daki video, RSS bilgileri, video oluşturma gibi gibi çok şey var. İçinde yüzlerce binlerce program var arkadaşlar. Bazen ben bile yetişemiyorum çünkü güncelliyorum sürekli arka tarafta. Burada gördüğünüz gibi blogdan vesaire vesaire yüzlerce şey var. Mesela müşteri servislerinden eğlenceye, müzik planlayıcısına, web sitelerinizi oluşturmaktan reklam çıkmasına, dil eğitimlerinden e-mail marketing'e, bunlar hep para kazandığım şeyler ve ben dedim ki ben kendi para kazandığım sistemi neden bunu şey yapmayayım, nasıl derler ona? Hani ben neden bunu kendim için yapmayayım? Ve böylelikle çok ciddi anlamda bu kurduğum sistemde mükemmel derecede bir sonuca ulaştım. Hani diyebilirsiniz hadi canım öyle oluyor mu? Bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz ama en azından size şu şekilde gösterebilmem adıma yukarıda yani 1,5 milyon pound sadece bu sistemden kazandım ve ortalama olarak bana aylık 20-30 bin pound para getiriyor. Sadece bu sistem. Şimdi diyebilirsiniz ki 1,5 milyon pound bu sistem kazandırıyor mu? İster inanın ister inanmayın. Benim anlatmaya çalıştığım şey burada bu sistem çalışıyor. Eğer siz hala internetten bir şeyler yapmaya çalışıyor ve kendi hayalinizi doğru bir şekilde yapmak istiyorsanız bu anlattığımı uygulama sizin çok işinize yarayacak. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Arkadaşlar, ilk önce bütün kişilerle çalışmayı bulmanız lazım. Vermiş olduğum yorumda eBay Dropshipping yazdığındaki affiliate sistemlerine kayıt olmanız gerekiyor. Bu bir. Bu affiliate sistemlerine kayıt olduktan sonra AI otomasyonunu kurmanız gerekiyor. AI otomasyonunu kurmak biraz zaman alıyor. Öyle 2 dakikada keşke anlatılacak bir şey olsa hepinize öğreteyim. Ama ne yazık ki bayağı bir zaman alan bir süreç. Ve 3, otomasyon sistemi kurmanız gerekiyor. Otomasyon sistemi nedir? Otomasyon sistemi insanlara ulaşan bir entegre sistemidir. Bu nasıl çalışır? Bu şu şekilde çalışır. Burada bizim yapmış olduğumuz bazı flow'lar var. Bu flow'lar sizin adınıza 7/24 çalışan bir ekonomik arka tarafta sistem oluşturuyor. Bu sistemler arka tarafta siz çalıştırmaya başladığınızda 7/24 burada görmüş olduğunuz sistem 7/24 yapay zekanın geliştirmiş olduğu şeyle bütün süreçleri siz uyurken arka tarafta 7/24 çalıştırabiliyor. Hatta ben bunun üzerine bir tık daha bir şeyler ekledim ve örnek veriyorum, burada ekstra bir şey olduğu zaman şuraya bir next step koyup AI step'i koyduğumda ne yapmasını istiyorsun? Bunu müşterinin kesin mutlu olacağı ve başara çözümünün olacağı bir sonuçla sonuçlandır ve bana ulaşmasını sağla. Ben şimdi buraya salladım, biraz kötü yazdım ama canı sıkılmasın diye. Şimdi burada ben yapay zekama komut verdim ve şimdi bu komut ne biliyor musunuz? Bu komut sayesinde bakın saniyeler içerisinde yapay zeka artık benim beynimi klonladı. Çünkü arka taraftaki ben internetteki bütün paylaştığım dataları kendi oluşturmuş olduğum asistanıma yükledim. YouTube'da çektiğim yaklaşık 2000'den fazla videoyu, yazmış olduğum yüz binlerce blogu, kurmuş olduğum forum sitelerini, 3 milyondan fazla öğrencimin sormuş olduğu bütün soruları hepsini yapay zekama entegre ettim. Burada örnek veriyorum, bilgisayarım içerisine girdiğimde burada her şeyi bilen ve her şeyi çok doğru şekilde cevap verecek yapay zeka asistanım var. Bunu arka tarafta kendi internet sitemde de kullanıyorum. Bunu arka tarafta bütün sosyal medya hesaplarımda da kullanıyorum. Burada geldiğiniz zaman onu aradığınızda onunla konuşuyorsunuz. O benim bildiğim bütün her şeye fazlasıyla sahip. Hatta daha stabil ve saniyeler içerisinde bana ulaşabileceğiniz bir kişi oldu. Çünkü ben arka tarafta yani daha farklı sistem, ben sistem insanıyım ve sistemleri kurmak, sistemleri çözmekle uğraşıyorum. Yani dakika başı telefonda olamıyorum ne yazık ki. Fakat bunu size faydalı olabilmesi için bu sistem içerisinde kurdum. Ayrıyeten yüzlerce, binlerce insana bu sistemin kurulumunu da sağladım. Yüzlerce insan çok ciddi paralar kazandı. Bunu neden yapıyoruz? Bunu yapmamdaki ya da anlatmamdaki asıl sebeplerden bir tanesi, eğer siz hala internetten para kazanmayla ilgili bir şeyler araştırıyorsanız bu sistemi bir an önce kendi sisteminize kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. eBay sayfası şu an şöyle bir durum var. Hesap genellikle böyle birkaç kere yayınlarım oldu biliyorsun. Her baktığımda insanlar hesabına çöktü. O yüzden hani böyle göstermemizi tavsiye etmiyorum.
Yani şöyle, ben çok iyi hatırlıyorum. Hatta bununla ilgili çok komik bir anım vardır. Bir müşterimizin hesabına kitap yüklememiz gerekiyordu. Evde hiç kitap olmadığı için Kur'an koyduk. Eski bir kitaptı ve aradan 5 saat sonra o Kur'an satıldı. Ve Kur'an gerçekten pahalıydı ve farklı bir ülkeye göndermemiz gerekiyordu. O yüzden yani biçtiğim bir fiyat bütçesinde eBay listelemesini kolay bir şekilde yapabilirsin fotoğraflarını çekerek. Güzel bir şey. İyi bir fiyata verirsen neden olmasın? Yani şunu demeye çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Bu sistem gerçekten 7/24 çalışan sizin adınıza harika bir sistem. Eğer siz bugün hala arka tarafta e-ticarette diğer şeylerle uğraşıyorsanız bu sistem dünyayı değiştirecek. Yarın belki bütün Türkiye'deki insanlar bu sisteme katılmak için sıraya girecek. Şu an çoğunluğa iş yaptık zaten ama şunu demeye çalışıyorum sizlere. Bu sistemi kaçırırsanız yarın çalıştığınız şirketlere bu sistemler satıldığında büyük ihtimal siz kendiniz düşünün arka tarafı. Yani sistem, örnek veriyorum, benim burada kurduğum sistemi size iş veren insanlara sunduğumuz zaman ve çok cüzi rakamlarda emin olun diyecekleri cevabı az çok siz bizden daha iyi biliyorsunuz. O yüzden onlara böyle bir durum olmadan ilk önce siz kendi dükkanlarınızda otomasyon sistemlerini kurun, sipariş sistemlerini kurun ve ben ücretsiz olarak sizlere eBay Dropshipping PDF'in içerisinde, para kazanma kutusunun içerisinde veriyorum. Gidin, izleyin. Yardıma ihtiyacınız olursa Instagram'dan bana ulaşın. Ne yapıyorsanız yapın. Kendi hayalleriniz için yaşayın sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çünkü arka tarafta sistemle uğraşıyorum. Bu sisteme kayıt olmak isterseniz bana Instagram'dan lütfen ulaşın. Elimden geldiğince yardımcı olayım olabileceğim konuysa. Değilse de yapabilecek bir şeyimiz yok. Ama elbet bir çözümü vardır, onu biliyorum. O yüzden de hani eğer yapmak istiyorsanız harekete geçin. Çünkü geçmezseniz çok kısa bir süre içerisinde olacak şeyler bilmiyorum nasıl olur. İnşallah her şey için güzel olur. Sadece bir de bayramınızı kutlamak için de ayrıyeten böyle bir şey yaptım. Hepinize iyi bayramlar. Sizi çok seviyorum. Aklınıza takılan soru olursa da lütfen Instagram'dan bana ulaşın. Ta ki o zamana kadar da kendinize çok iyi bakın. Açıklamalarda bütün linkleri paylaştım. Oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.